Sevgili Livza, Moğolca kökenli olan isminiz şans, bolluk ve bereket anlamına gelmektedir. Venüs'ün sevgisini içinde barındıran isminiz adeta bir sanatçı gibi duyarlı ve ahenklidir. Kendinizi çok iyi ifade ediyorsunuz. Sosyalleşmek sizin için önemlidir. Kalabalık ortamlarda bulunmayı ve kendinizi göstermeyi seversiniz. İnsancıl yanlarınız her zaman ağır basar. Haksızlıklar karşısında direnirsiniz. Aşkta tutkulu ve romantiksiniz. Ara sıra sakarlıklara, görünmez kazalara maruz kalabilirsiniz. Ekonomi yapmakta zorlanabilirsiniz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Kendi içinize dönük umursamaz bir görünüm sergiliyorsunuz. Bilimsel açıdan araştırmayı, okumayı seven, akademik anlamda başarılı bir kişiliksiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. İsminiz çok hassas, ilham verici ve idealist bir yapı yaratıyor. Hayattaki tüm şey, güzel şeylere karşı bir takdiriniz var ve derin, daha derin duygularınız için bir ifade bulabileceğiniz müzik, sanat, drama veya edebi girişimlerde başarılı olabilirsiniz. Açık havaya olan sevginizin bir sonucu olarak doğanın sessizliğinde en fazla huzuru ve uyumu yaşarsınız. Hassas doğanız kendinize olan güveninizi kaybetmenize ve herhangi bir anlaşmazlık sinir sisteminize hızla yansıdığı için tartışmalardan veya kargaşalardan uzaklaşmanıza neden olur. Karşılığın olmadığı bir yerde baskıya ve çalışma arzusuna dayanamazsınız. İsminiz uygun sözlü ifadeyi kısıtlar. Sonuç olarak genellikle yalnızsınız. Başkalarını anlamak için can atıyorsunuz. Sizinki çok derin, yansıtıcı bir doğadır. Ancak daha derindeki duygularınızı içinizde tuttuğunuz için diğerleri bunu asla bilemezler. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz bulunuyor. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz.
Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci et gmail nokta com mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve konuları kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim butonunu açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.